bir Temmuz Denizcilik ve Kabotaj Bayramı tüm yurtta olduğu gibi İzmir'in Foça ilçesinde de çeşitli etkinliklerle kutlandı. Yüzme denizinden tabak çıkarma ve yağlı direk yarışmaları renkli görüntülere sahne oldu.
Bravo Ulaş, bravo Ulaş.
bir Temmuz Denizcilik ve Kabotaj Bayramı'nın seksen sekizinci yılı tüm yurt genelinde olduğu gibi İzmir'in Foça ilçesinde de çeşitli etkinliklerle kutlandı.
Şimdi deniz şehitlerimizin aziz hatıralarını anmak üzere.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan törende deniz şehitlerinin anısına denize çelenk bırakıldı. Foça Yelken İhtisas Kulübü'nün gösterileriyle renklenen kutlamalarda yüzme yarışlarına ilgi yoğundu. Denizden tabak çıkarma yarışması nefes kesti. Her yıl olduğu gibi bu yılda yağlı direk yarışması etkinliklere damgasını vurdu. Yağlı direkten Türk bayrağını almaya çalışan yarışmacılar kıyasıya mücadele etti. on yıldır yağlı direğin namağlup birincisi Foçalı balıkçı Savaş Çetin bu yıl birinciliği Özgür Kuleli adlı gence kaptırdı. Dereceye girenler ödüllerini Foça Kaymakamlığı'na vekalet eden Menemen Kaymakamı Mustafa Gürdal ve Foça Cumhuriyet Başsavcısı Ali Zorlu'nun elinden aldı.
Manisa'nın